Evet, şu anda Erzincanspor Teknik Direktörü Cengiz Demir ile birlikteyiz. Ee, hocam, e, Sebat deplasmanında beklenmedik bir yenilgi aldık. Son dakikada e, bir gole engel olamadık ve bir sıfır mağlup ayrıldık. Öncelikle kısaca o maçın bir değerlendirmesini alalım sizden.
O maçta biliyorsunuz yani e, pozisyonlarımız da var. Kazanmak istiyorduk. Yani takım olarak mücadele gücümüz gayet iyiydi. Ancak bulduğumuz pozisyonları gole çeviremedik. Tabii ki rakibin de pozisyonları var. Bu arada bir de penaltı vuruşundan rakip yararlanamadı. Ancak e, o maçın o son dakikasında e, maçı öyle bitirebilmeliydik. Tabii ki bunu da zamanla öğreneceğiz.
Evet.
E, özellikle rakibin o son dakikalardaki baskısını kırmayı öğrenme, öğrenmemiz gerekiyor. Tabii zeminin bozuk olması istediğimiz oyunu ortaya koyduğumuzu söyleyemem. Bunu engelledi. Ancak e, rakibin e, pas yerine bulduğu yerden uzun toplarla bizim kale sahasına e, gönderdiği toplarla pozisyon araması bizim de e, oynamak istediğimiz oyunu bozdu. İşin Türkçesi e, bizim defansımızla rakip e, oyuncuların şişirdiği toplar arasında geçen bir maç oldu diyebilirim.
Evet.
E, istediklerimizi yapamadık. Zeminin de bozukluğunun bunda çok büyük etken olduğunu düşünüyorum. Fakat artık o maçı unuttuk. O maçtaki hatalarımızı gördük. Şimdi yarın sahamızda oynayacağımız Değir, Değirmendere maçına hazırlanıyoruz. Bugün de son çalışmamızı yaptık. Artık tesislerde kampa girdik. Şu anda takımda sakat e, olarak oyuncumuz yok. Ancak cezalı Erkan dört sarı kart cezası var. E, onun dışında bir eksiğimiz yok. Tabii ki maçı kazanmak istiyoruz. E, bu maçı seyircimizin desteğiyle mutlaka kazanacağız diye düşünüyorum. Evet.
Bu maç Erzincanspor için e, kendi evinde oynayacağı ilk maç. İlk maçın ardından bir maç daha oynayacak Erzincanspor.
Yok. İlk maç oynadık biz burada. İki defa maç oynadık da yani
Kendi evinde oynayacağı, yani önümüzdeki haftada yine üst üste oynayacağı iki maçtan bir tanesi.
üst üste oynayacağı, üst üste oynayacağımız iki maçtan bir tanesi. Evet.
E, Ve önemli bir maç çünkü Değirmenderespor e, bundan önceki haftalarda liderdi.
Sadece bir yenilgisi olan bir takım.
Bir yenilgisi olan bir takım. Ee, ama Erzincanspor'da ilk yenilgileri tattıran bir takım. Çünkü Kardemir maçında böyle oldu.
İnşallah.
İnşallah Değirmendere e, karşısında da.
Tabii biz güveniyoruz. Yani çocuklara güveniyorum. Ben takımıma e, inanıyorum. Bu maçı da seyircimizin desteğiyle mutlaka geçeceğiz. Tabii ki rakibin e, neler yaptığı şu ana kadar bizim için o kadar önemli olsa da o kadar şu an için önemli değil. Bizim ne yapacağımız çok önemli.
Evet.
Biz sahada gerekli mücadeleyi ortaya koyar da o isteğimizi, arzumuz, arzumuzu e, maçın son dakikasına kadar yayarsak ben inanıyorum ki bu maçtan iyi bir skor ve sonuçla ayrılacağız.
Hocam başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Herkese saygılar. Sağ olun.
Sağ olun.